Kaç gündür gözden ırak olmuşsun, yaşıyor muyum yoksa ölüyor muyum? Bir anlam veremedim, veremez oldum. Duygularım durgun su gibi olmuş, nasıl seni ona rağmen düşünüyorum. İstemsiz bir robot gibi duygularım aşkınla yönleniyor sanki. Her ne kadar içimdeki ateşi söndürmek istesem de söndüremiyorum. Seninle ilgili ne kadar duygu varsa unutmak istiyorum ama unutamıyorum. Sen ne çekip gidiyorsun ne de gelip sevindiriyorsun. Rüzgar gibi bir esip bir esmiyorsun. Gönül işi oyun değil, istediğin gibi olsun. Eğer seviyorsan çekip gitmeyeceksin. Eseceksen hep durmadan eseceksin. Son nefese kadar hep seveceksin.